Herkese merhabalar, ben Berat. Ruby Rails serimizin ilk videosuyla karşınızdayım. Ruby on Rails nedir? Ruby bir programlama dilidir. Rails ise bir web framework'üdür. Web tabanlıdır ve Ruby ile geliştirilmiştir. Community tarafından iki bin on dokuzdan beri geliştirilen Rails günümüzde popülerliğini de gitgide arttırmaktadır. Örneğin şuradaki resmi ele alalım. Siz bir e-ticaret sitesine giriş yaptığınızda bir datayı bir sunucudan istediğiniz vakit şu şekilde istersiniz. Bir ürünü düşünelim. Bir ürünün detaylarını istediniz. Ürünün detayları için server'a dersiniz ki bana I D'si bir olan ürünün detaylarını getirir misin? Server'da sizin bu isteğinize karşılık gider veri tabanına bakar. I D'si bir olan data var mı yok mu? Eğer varsa bu datayı size döndürür. İşte bu Rails gibi, A S P nokta net gibi, Spring Boot, Django, Laravel gibi frameworklerle yapılmış sistemlerdir. Bunların hepsi backend frameworkleridir. Peki backend nedir? Buradaki yapıyı ele alalım. Backend yapısı bir A P I'den, business katmanından ve data access katmanından oluşur. Business katmanı tam anlamıyla bizim bütün iş kurallarımızı yazdığımız katmandır. Veri tabanı katmanı ise, data access katmanı ise bizim eğer veri gönderilen data business katmanından geçmişse data access katmanından veri tabanı iletir ve kayıt işlemi yapılır. Örneğin e-devlet sisteminde veya herhangi bir sosyal medyada siz karşıya bir istekte bulunursunuz. Bir post attığınız zaman karşıya bir istek gider ve der ki al benim bu datalarımı veri tabanına ekle. İşte bu isteğiniz A P I'ye gelir. A P I bu isteği business kısmına iletir. Business kısmı sizin datalarınızı işler. Bir kere bu datayı gönderen kişi kim? Yani authentication, kimlik doğrulama işlemi yapar. Ve bu datayı gönderen kişinin yetkisine authorization, yetkilendirme işlemi yapar. Bu datayı gönderen kişinin gönderdiği data bizim altyapımıza uygun mu? Validation işlemlerini yapar. Ve bunların hepsi uygunsa Data Access'e gönderir. Sonra veri tabanına, veri tabanı bunu kaydeder. Sonra geriye A P I'den size bir cevap döner. True veya false şeklinde. Backend yapısı tam anlamıyla bu demektir. Bütün backendler aynı mantıkla çalışır. Fakat bizim alacağımız Rails'te business olmadığı için veya aslında business var, business yok değil. Fakat bu yapı daha çok object oriented dillerle çalışılan bir yapıdır. Katmanlı mimarilerde çalışılır. Rails tam anlamıyla Ruby aslında tam anlamıyla bir object oriented programlama dili değildir. Bunun için buradaki yapı benzer olacaktır ama tam anlamıyla aynı olmayacaktır. Bir diğer önemli konuysa framework'ün ne olduğudur. Framework Bize veri tabanı bağlantılarımızı daha kolay yapma imkanı sağlar. Bunun yanı sıra kodlarımızı daha düzenli, daha az, daha okunabilir hale sokar ve aynı zamanda default security ayarlarıyla, güvenlik ayarlarıyla birlikte uygulamalarımızı daha güvenli bir hale getirir. Framework'ler, mühendisler, bağımsız mühendisler, geliştiriciler veya şirketler tarafından geliştirilmişlerdir. Örneğin şuradaki framework'ler. Şu an ekranda gördüğünüz her bir e, kutucuk bir framework ifade eder. Django, Laravel, Spring Boot, Rails, Express, AngularJS, jQuery, Flask gibi. Peki kendi framework'ümüzü geliştirebilmek de mümkün müdür? Birçok insan da bu soruyu soruyor. Kendi framework'ünüzü geliştirebilmek için design pattern'ları çok iyi bilmelisiniz. Özellikle de beş ana design pattern'ı. Bunlar Singleton Pattern, Facet Pattern, Bridge Pattern, Strategy Pattern ve Observer Pattern'dır. Bunun yanı sıra analiz yeteneklerine, algoritmayı kurabilme ve problem çözebilme yetilerine sahip olmanız gerekmektedir. Çünkü framework'ler oldukça kapsamlı ve büyük yapılardır. Framework'ler bir problemi çözebilmek amacıyla kurulmuşlardır. Şunu düşünelim. Örneğin bir third party kütüphane yazıyorsunuz. Third party kütüphaneler de üçüncü parti kütüphanelerdir. Üçüncü parti kütüphaneler bir framework'ta bir amacı yerine getirmek için başka geliştiriciler tarafından geliştirilmiştir. Örneğin Rails'te bir Q R kod doğrulama işlemi yapmak istiyorsunuz. Fakat sizin Q R kod doğrulama işlemi yapmaya e, programlama bilginiz el vermiyor. Bunu nasıl yapabilirsiniz? Daha önce internette başkaları tarafından geliştirilmiş, kütüphane haline getirilmiş üçüncü parti kütüphaneleri, Rails'te gemleri, Rails'te gem deniyor. Gemleri kullanarak bunu gerçekleştirebilirsiniz. İşte framework bize bunların hepsinin altyapısını sağlıyor. Sizin bir framework'ü geliştirebilmeniz için öncelikle kendi kullandığınız framework'ün pattern'larını çok iyi bilmeniz, nasıl çalıştığını çok iyi bilmeniz, ayrıca üst düzey programlama bilgisine ve algoritma bilgisine sahip olmanız gerekmektedir. Örneğin bir algoritmayı ele alalım. Sizin sıralı birden on bine kadar giden bir diziniz olsun. Bu dizideki dört bin yüz on sekizinci rakamı nasıl bulursunuz? Birden baş, sıfırdan başlayıp sıfırıncı indeksten başlayıp on bininci indekse kadar bütün diziyi tek tek taramanız gerekecektir. Ta ki dört bin yüz on sekizinci indekse gelene kadar. Ve dört bin yüz on sekize geldiğiniz vakit datayı bulacaksınız. Ama for döngüsü dört bin on sekiz defa tekrar edecektir. Bu iyi bir yöntem değildir. Bunun daha iyi bir yöntemini bulmanız gerekiyor. İşte burası da algoritmadır. Nasıl yapabilirsiniz? on binlik diziyi ikiye bölersiniz. ikiye böldüğünüz vakit beş bin kalır. Ve beş binin sağ tarafına bakarsınız. Sizin aradığınız sayı beş binden büyük mü küçük mü? Küçüktür. O zaman sağ, beş binin sağ tarafına atarsınız. Artık onu umursamazsınız. Ona ihtiyacınız yoktur. Bir daha ikiye bölersiniz. Elinizde iki bin beş yüz kalır. Sizin aradığınız sayı iki bin beş yüzden küçük mü büyük mü? Büyüktür. iki bin beş yüzden sol tarafına atarsınız. Artık iki bin beş yüze ihtiyacınız yoktur.
iki bin beş yüzü bir daha ikiye böler, bir daha ikiye böler, bir daha ikiye bölerseniz en sonunda elde etmek istediğiniz datayı çok kısa zamanda bulursunuz. İşte buradaki bütün yapı algoritmadır. Algoritma programlamanın ana temelidir. Bir şeyi çözebilme yetisi, çözüm adımlarını tek tek hesaplayabilme yetisine hepsine algoritma denir. Örneğin sabah kalktınız, işe gideceksiniz. Bunların her birinin adımı vardır. Sabah kalktın, yemek yedin, yola çıktın, otobüse bindin ve işe gittin. İşte algoritma da buradaki hepsinin en iyi şekilde dizayn edilmiş halidir. Tabii Rails ve Rails gibi birçok framework M V C yapısını kullanmaktadır. M V C nedir? Oldukça önemlidir. Örneğin siz bir user olarak bir sisteme kayıt oluyorsunuz ve sizin gönderdiğiniz istekler sizin controller'ınıza, biz Rails A P I kullanacağımız için sizin A P I'niza yani controller'ınıza gider. Controller'ınız bu datayı alır, modelinize iletir. Orada business iletiyordu bir önceki slide'da. Fakat burada model. Modeli yine business olarak düşünebilirsiniz. Oradaki yapı aynıdır. Bunu modele iletir. Model sizin datanızı işler. Eğer sizin datanızı uygun görürse veri tabanına kaydeder ve sonra da modelden controller'a, controller'dan view'a size bir response, bir cevap döner. Bu cevap H T M L ve onun türevleri olabilir. Abone olmayı ve be-, videoyu beğenmeyi unutmayın. Görüşürüz güzel insanlar.